Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yetmiş beşinci bölümden kamera arkası geldi. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir sete birlikte geldiler. İşte barıştıklarının kanıtı arkadaşlar. Görüyorsunuz, kamera arkası sizlere sıcak sıcağına sizler için aktardım. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak, güzel görüntülerimiz gelecek. Zaten kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.